Gel seninle bir anlaşma yapıverin Helga. Benim 30.000 avro param var, onu sana vereyim. Her ayda 5.000 avro para gönderiverin. Sen de uçağa bin, atla git, beni de unut.
Olmaz, olmaz.
Niye lan? Param az geliverdi. Lan gözüne dizine dursun. Daha ne istiyorsun lan?
Ben sadece para istemiyor.
Ne istiyor? Söyle hemen vereceksin ya.
Ben İskender'i istiyor.
İskender'i mi?
Ya İskender, 30.000 avro, ay ay 5.000 avro ve İskender.
Lan sen ne edeceksin İskender'i ya? Sen bir günden bir güne alıp da bağrına mı basıverdin çocuğu? Lan memelerim sarkacak diye çocuğu emzirmedin bile doğru düzgün lan. Ne istiyorsun?
Ben İskender'i istiyor Zühtü.
Ne lan onu sorup durun işte bende ne? Sen değil miydin pis Türk doğumu diye bağırıp çağıran çocuğa? Şimdi niye istiyorsun İskender'i sen?
Nein Zühtü, nein.
Niye lan?
Niye? Çünkü sen İskender'i seviyor.
Yok lan senin İskender İskender.
Var. Anlaşma bu. Ya İskender'i verirsin ya ben Dürüye'yi bulur, her şeyi anlatır, seni mahvederim.
Ay Nasip hadi çabuk ol, dondum.
Lan bıngıldak Suzi. Sen üşürsen ben ne yapayım?
Nasip kırıyorsun ama beni. Kilocuklarımla dalga geçiyorsun. Sonra gel ısıt dersin ama.
Kırılma güzelim ya. Kırılma Suzi'ciğim.
Ne yapayım? Nazlıcan'a bir yapım var. Çabuk kırılıyorum.
Nazlı orkidem benim. Kırılma sen Nazlı orkidem.
Nasip değil mi lan o?
Lan hakikaten ulan lastikleri değiştirip duru.
Lan yanındaki de Halim dedenin tanker sevgilisi Suzi Bayan değil mi lan o?
Lan vallahi billahi ulan.
Lan becenek, dört ayak üstüne düştük becenek.
Lan madeni bulduk lan madeni. Bu nasip var ya nasip bizi Elga'ya götürecek.
Lan yanında da Suzi Bayan. Bunlar yakayı ele verdiler becenek.
Şişt, dilini ısır lan dilini ısır.
Abo. Abi hayırdır?
Hiçbir şey deme Nasip. Bunu anladığı dil bu.
Ne istiyormuş?
İskender isteyip duru.
Abu. Değil mi lan?
Dedim bile. Sen şu anahtarı ver bana. Şu ceketi de ver.
Bunun başından ayrılmayacaksın sen sakın.
Abi.
He.
Bak şimdi ben başından ayrılmayayım tamam da. Bu bir gün değil iki gün değil biz nasıl kurtulacağız bundan lan?
Kurtulacağım. Ben bundan kurtulmanın yolunu buluverdim.
He. Yoksa İskender'i mi vereceksin?
Yok lan vermeyeyim lan. Helmut Kohl değil Angela Merkel gelse kimse alamaz oğlumu benim. Ben de senin. Ayrılmam.
Tamam, tamam abi. İyi, tamam abi. Önüne, önüne, önüne bak.
Lan vallahi da o lan. Ya ağlaman Hamzası.
Lan yemin ediyorum hücre evini bulduk lan, hücre hücre.
Öyle İmdat Çavuş.
Buyur ağam. Tamam ağam. Tamam. Yeri anlayıverdim. Tamam. Hemen hemen geliyorum ağam. Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Selamun aleyküm Hacı abi.
Aleykümselam. Neredesin lan sen?
Burada. Geçmiş olsun. Eşek tepmiş, ne olmuş?
Ha, eşek tepti. Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye?
Muğla'ya. Ağam çağırdı.
Ha, başımla beraber gidelim.
Oy. Ah. Oh. Hadi kalk kalk. Geldik lan geldik. Geldi. Katla. Yavaş.
Gel böyle, gel böyle, gel böyle.
Hayırdır ağam?
Ne oldu lan yüzüne, ne ettin?
Hiç ağam hiç. Dükkanda küçük bir kaza oluverdi. Güğümler üstüme düşüverdi.
Neyse neyse, çok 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 çok. Gel gel gel. Bana bak. Bu evi gözleyeceğiniz Helga içeride, o kovboy da içeride. Her bir şeyleri o kovboy şerefsiz tezgahlamış. Eğer Helga'yı dışarı çıkardıklarını görürseniz hemen hop kimi arayacaksınız? Beni. Hemen arayacaksınız, tamam mı?
Emredersin ağam.
Güzel.
Başım gözüm üstüne ağam.
Biz gidiyoruz, tamam, dikkatli olun. Tamam mı?
Nasiptir.
Nasip de sakın ha kesmeyeceksin.
He. Emret ağam, başım gözüm üstüne.
Gel kenara gel, gel kenara gel.
Lan keşke taksiyi bize bırakıverselerdi. İçinde beklerdik. Dışarıda donup duracağız şimdik.
İla bu da soğuk mudur? Bizim orada öyle soğuktur. İnsan böyle bakarken bakarken bakışısı donar. İla kalır.
Ha, doğru diyorsun lan. Siz orada ne yapıp durursunuz 8 ay kar altında?
Valla ne yapak? Halay çekik, türkü söyleyik, böyle birbirimize soğuluk, bir de türkümüz var. Dik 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 dik.
Yavaş ol. Isın.
La soğuktur.
Çök çök çök.
Soğuktur nedir?
Soğuk. Burada mı zıplayacağız?
Ağam yanlış anlaşılmasın.
Anlaşılmaz anlaşılmaz. Isındırıyor mu?
Dik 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 dik.
Niye açmadınız lan dükkanı?
Emniyetteydik Zühtü Baba.
He, arabayı bulmuşlar da onu alıverdik.
Açıver şu kapıyı. Açıver de konuşuvereyim.
Şş, bacınak şu sobayı yakıversene.
Gerek yok, gerek yok. Kısa kalacaksın zaten. Kızlarımı size vereceğim. Ama iki şartım var.
Delen ne şartın varsa biz kabul ediyoruz lan. Kabulüz biz, kabul.
Lan ben diye konuşma, ağzın ortaya bir tane kodum muydu görürsün ha. Kayınbaban olmuşum hala len deyip durun. Neyse. Şimdi şartlarımdan birincisi... <clears throat> kızlarımı size verivereceğim. Ama istediğim zaman görüvereceğim.
Ya Zühtü Baba konuşuverdik zaten bunu. Gör istediğin zaman.
Şartım iki. Bu Helga karısını nereden getiriverdiyseniz oraya geri götürüvereceksiniz. Gidene kadar ortalığı mahvediverirse ben de sizi mahvediveririm.
Vallahi Zühtü Baba biz nerede bilmiyoruz ki. Biliyorsun çaldırdı konuşuverdik bunları.
Ben size yerini deyivereceğim. Anlaştık mı?
He, anlaştık lan Zühtü Baba.
Hala lan deyip duruyor lan. Öp lan babanın elini.
Şş, öpüyorum lan babamın elini.
Sen de öp babanın elini. Öp lan. Aferin. Yalnız bak kızlarımı pazarlık konusu ediveriyorum zannediyorsanız... eğer kızlarımın kılına zarar gelirse öyle bir kayınbaba dayağı yersiniz. Bak ahtım var söylüyorum yani.
Ya Zühtü Baba merak etme ya, olabilir mi hiç öyle bir şey?
Ey o zaman çiçeğinizi çikolatanızı yaptırın. Akşamleyin gelin Allah'ın emri peygamberin kavliyle isteyiverin kızları. Tamam.
Ey tamam.
Hadi.
Hadi.
Çiçek çikolata! Çiçek çikolata! Ustasıyız bizler. Çiçek çikolata! Çiçek çikolata!
Demek zabıtayla işini hallediverdin ha?
Aynen Dürüyem, hallediverdim.
Ne istiyorlarmış?
Ama Dürüyem, biz dışarıya masa sandalye atıp dururuz ya.
Hı.
İşgaliye mişgaliye durumlar işte.
Daha gelmeyecekler yani.
Yok Dürüyem.
Nasip nerede?
Ne dükkanda?
Bana bak. Bu Nasip kaç gündür gelmiyor. Hadi ya sen bakayım.
Ne?
Bu çocuk babasız kalıyor buralarda. Vallahi bir söyleyiver de gelsin, babasız kalmasın çocuk, günah be.
Ha. Tamam Dürüyem. Hiçbir çocuk babasız kalmaz. Evet. Hadi yemeğinizi bir an önce yiyiverin. Misafir geliverecek.
Kim geliyor lan?
Dürü.
Kime?
Huriye'li Hayriye.
Ay yok biz görücü falan istemiyoruz. Vallahi baba. Yeni kısmetler nasipler bulduysan vallahi da istemiyoruz. Bak benim gönlüm içsel dışsal olarak ümidim de diyorum lütfen baba.
Kız.
Lan kızlar. Lan sizin istedikleriniz gelip duru. İstemeye sizi. Yaman'la Ümit gelip duru.
Nasıl yani?
Ya Dürüyem. Biz evlenince ben bunları da evlendirivereceğim dedim ya. Herkese mutluluk geliverecek de.
Ay canım babam benim aslanım kız. Ay vallahi şok iyi olur. Ay şok.
Yani o ikisi aynı anda gelip duruyor ha? Vah vah.
Ya Dürüyem. Bunlar böyle sevinip duru ama bizim içimiz kan ağlayıp duru. Kız sen niye ağlıyorsun? Ağlama, vereceğim seni de ya. Seni de artık kim istiyorsa imdat istiyorsa imdat, simbat istiyorsa simbata vereceğim ya. Tamam ya. <laughs>
İstemiyorum ben imdat falan.
Kızım dün istiyordu bu. Ne oldu buna? Dün istiyordu, bugün ne istemiyor?
Ay bilemiyoruz biz de.
Lan eğer o imdat bu kızı üzüverdiyse yemin ediyorum bak onun tepesindeki üç tel saçı koparıveririm, o ne kadar taşı varsa böbreğinde düşüver aşağıya.
Yok lan yok, sinirlenme, bir sakin ol. Ben gidip konuşuveririm onunla. Mühim bir şey değildir, hallediveririz biz. Hadi, hadi siz yemek yiyiverin. Bak madem görücü gelecekmiş değil mi?
Canım babam benim ya. Ay.
Yemeğini.
Bacanak kapıyı çekiver. İmdat Çavuş, son durumlar ne?
Evet ağam. Asayiş Berkemal. Evet. Sütre gerisinde evi bekleyip durur. Gözetliyoruz ağam.
İyi bana bak İmdat Çavuş, şu an yapmış olduğunuz vazife Böbrollar için çok büyük önem arz ediyor. Bu kutsal görevin sonunda sizlere şeref madalyası takacağım.
O senin takdirin ağam.
Cazip'e selam söyle.
Cazip, ağamın selamı var.
Allah senden çok mersi ağam.
Duydun mu ağam?
Ha duydum. İyi kapatıyorum, hadi kolay gelsin.
Tamam. Güle güle ağam. Güle güle.
Ya İmdat, sana bir şey soracağım.
Sor lan.
Bu bizim Zühtü Ağa var ya. Onun büyük kızısı. Hani gözü renkli Van kedisi gibi. O evli yoksa yok. He? La oğlum ne oldu? Evli yoksa yok?
Del. Del. Evli del.
İyi hoştur. Hoş. Tik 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 tik.
Niye sordun lan?
İlah. İlah.
Evli değil ama dul.
Yalan. Deme.
Dedim bile.
Eminsin yoksa yok?
Tam emin değilim ama dul olma ihtimali yüksek. Galiba kesin.
Kesin? Galiba. Galiba.
Heh.
Galiba. Kesin. Galiba.
Kesin.
Galiba.
Galiba.
Ha kesin. Tik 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 tik. Tik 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 tik.
Efendim, sebebi ziyaretimiz belli zaten. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle ben Huriye'yi
Ben de Hayri'yi
istiyoruz.
İstiyoruz.
Madem Allah'ın adını, peygamberin hatırasını andınız, verdiğiniz sözlere Allah şahit oluversin ki Hayri sene, Huriye de sene verdim gitti, hayrını görün.
Dürüyen öpeyim. Halim dedi. Aldım le Hayri'yi öpeyim.
Bakayım ha. Verdi mi lan kızları?
He, <laughs> verdi aldım.
Ay Huriye, ay babam beni sonunda veriverdi. Değil mi? Beni de bana verdi kız. Ay kız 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 kız.
Kız, Huriye tebrik ederim. Hayriye seni de tebrik ederim.
Ah, sağ ol Halime ablacığım. Sağ ol Halime. Ay vallahi heyecandan uçuvereceğim şimdi. Vallahi uçuvereceğim. Göklere uçuvereceğim.
Kız Dürü!
Ay, ay, hoş geldin.
Dur. Ne edip durun kız? Ne yapıyorsun?
İyidir abi.
Neredeler bizimkiler? Oh, nasıl özlemişim evimi. Ya nerede herkesler? Benim yeşil arabada yok.
Şeydeler ağam.
Neredeler?
Bilmiyorum.
Neyse. Onlar gençler dolaşacaklar. Ya 16 saat böyle uçtum havada. Tepe taklak. Oldum jetlak. Ya haydi bana bir gayfe yapıver.
Tamam ağam, valize.
İşte bırak bırak gayfe yapıver. Gayfe özledim ya.
Tamam ağam.
Haydi. Oh! İnsanın evi gibi yok.
Bize müsaade.
Müsaade sizin.
Öpeyim Halim dedi.
Yok yok yok.
Vallahi öpeyim Halim dedi be.
Lan ben de daraldım. Sizden beraber geleyim.
Öpeyim öpeyim, yemin ediyorum öpeyim.
Abi, hadi bakayım, hadi hadi.
Dürüye öpeyim ben de.
Hadi
Hadi Hadi.
Zühtü baba.
Hadi.
Hadi biz gidiyoruz.
Hadi.
Geç. Hadi iyi akşamlar.
Hadi. Hadi bakayım.
Huriye, diyorum ki acaba düğünü falan aynı anda mı yapıversek? He, kız çifte gelin damat oluveririz. Ay çok güzel.
Keşke Halime ablam da aynı anda evleniverseydi.
Ay Halime ablacığım ya, ne ağlıyorsun ya? Bak senede bir nasip çıkacak sonunda, vallahi diyorum ya.
Kız, ben de böyle kendi derdimi düşüverdim de sizin en mutlu gününüzde üzüveriyorum sizi. Çok üzülüyorum.
Ne öyle diyorsun?
Siz şimdi gidiyorsunuz mu?
İnşallah. Kız inşallah maşallah mı kılıverdi artık bunu? Seneler sonra anamla babam hediye verdi Huriye. Ne?
Güğümlerim benim. Güzel danalarım. Ne yapıyorsunuz bakayım? Ha? Siz büyüdüğünüzde gelin mi olacaksınız ha? Güzellerim benim.
Kıyamam ben size.
Üzmedim, murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönül eğitse beni.